2010 tarihinde saat 12.30 civarında yine PKK ve onların Kandil'deki çeteleri yeni bir açıklamada bulunarak hükümetle diyalog kurulmuştur diyor. Bizim dört kez dört kez bunlarla bir araya oturduğumuzu söyleme şerefsizliğini yapanlar, bu alçakça iftirada bulunanlar, bunun hesabını her yerde vereceklerdir. Sayın başbakanın her tarafı kızarıyor, yaptığı gizlilikten utanıyor ve bunu üstünden atabilmek için MHP'ye saldırıyor. Bunları diyor, bu diyaloğu, bu pazarlığı açıklamazsanız şerefsizsiniz diyor. Adayla görüşme yaptırırız. Kimlerle? İşte bu işlerle görevli olan elemanlarımız vasıtasıyla. Şu sıralarda yaptırıyorum halen var mı bir görüşme? Halen var tabii. Aa var. bu arada İmralı ile ilgili görüşmeler yine olabilir. İmralı ile görüştüğü halde önce bunu reddeden sonra topu devlete atan arkasından da Avrupalı dostlarının huzurunda ayakta hesap verirken ikrar eden bu iktidarın başı Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bu hakikati geçtiğimiz yıl milletimizle paylaştığımızda Başbakan Erdoğan öfke nöbetlerine girerek ve gözünden nefret dalgası yayılarak bizi şerefsizlikle suçlamıştı. Şimdi her şey netleştiğine göre Türk milletini bölmek için hunhar eylemlerine devam eden terör örgütüyle yaptığı yerden kanlı çetesini yöneten terörist başıyla görüşmeleri hangi şeref ve siyasi namusla açılamak açıklamak mümkündür. Başbakan Erdoğan Şereften ne anlamaktadır? Şerefsizlik bundan böyle kimin boynunda asılı duracak ve kimin sıfatı olacaktır?